Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımıyla da birlikteyiz hemen hesabımızda. Evet, on birinci sezondan biriktirdiğimiz kalan kutularımız var otuz yediye kadar. Evet, bir de on ikinci sezon var arkadaşlar. iki sezon var. Bakalım orada bilmiyoruz ne kadar biriktirdik. Şimdi hemen totemlerimize geçelim. Evet, Sandy'yi seçtik ve dokuzuncu rengimizi seçtik. Hemen dükkanımızda oranlara bakalım arkadaşlar. Oranımız ne alemde? Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Efsanevi sıfır sıfır dört yıldız gücü aksesuar ve eşya jetonu yok arkadaşlar. Direkt karakter gelecek. Evet, hesabımızda on beş tane karakterimiz var. Evet, bir de takipçimiz, takipçimiz arkadaşlar Meg'le Leon'u çıkartamıyoruz. Kart yaz dedi abi. Kart yazınca Meg çıktı bana dedi. Biz de kartı deneyelim bakalım çıkacak mı? Leon bekliyoruz arkadaşlar. Leon. Evet. Hemen on birinci sezondan açmaya başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Haydi bakalım. Bize bir efsanevi ver. Otis de gelebilir arkadaşlar. Evet, bir şey gelmedi. Evet, videolarımızı atlamadan izleyelim arkadaşlar. Beğenelim de aynı zamanda. Gerçekten çok emek harcıyoruz videolara. Onun için atlamadan izleyelim. Bakalım bugün hangi karakterleri alacağız. on beş karakterimiz ama efsanevi çıktı bu hesaba. Sıfır hesap gibi arkadaşlar. E, evet açalım. Mega'yı da açalım. Mega'yı da açalım bu sezon. Diğer sezon. Haydi bakalım. beş yazdı. Evet. Hemen bize karakter istiyoruz. Bakalım ne çık- çıkacak bugün. Bir efsanevi daha çıkabilecek mi? Hesaba Leon bekliyoruz. Leon'u kovalıyoruz arkadaşlar. Leon'u hiç çıkartamadık. Bakalım Leon'u çıkartabilecek miyiz? Evet. Video açtığımızdan beri, videolara attığımızdan beri Leon'u çıkartamadık. Siz de Leon'u çıkarma tak... Evet, altı yazdı. İşte bir karakter geliyor arkadaşlar. Evet, aksesuar ve yıldız gücü yok. Haydi bakalım ne geldi? Dondu bir. Evet, Jackie geldi olsun. Güzel. Dördüncü süper enderi de aldık. Evet, tık yazdığı zaman karakter geliyor arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Bekliyoruz. otuz dokuz altına vermedi. Var mı burada bir şey? Burada da yok. Güç puanlarını Sandy'ye vereceğiz birazdan. Evet. Sandy'yi bakalım on seviyeye getirebilecek miyiz?
Hemen devam ediyoruz. Büyük kutu. Gelmedi bir şey. Savaş. Evet arkadaşlar, ücretsiz kutudan gizemli mister P'yi aldık. Ücretsiz kutudan. İlk gizemli. Çok güzel. İkinci karakterimizi aldık. Ücretsiz kutu arkadaşlar. Gerçekten artık ücretsiz kutulardan elde ediyoruz. Hemen birden çıkıyor. Çok güzel oluyor. Evet, otun. Evet. Bir tık yandı. Hemen Sandy'ye verelim. Evet. Bakalım bize. Sandy'yi on seviye yaparsak dokuz on yazacak ondan sonraki sezon. Evet. Artık azaldı. Evet. Bunu da verelim hemen. İki karakter aldık. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Daha istiyoruz karakter. Var mı burada? Güç puanları geliyor. Güzel. Güç puanı da bizim işimize yarıyor. Sandy'ye veriyoruz arkadaşlar. Evet. Elması aldık. Bir tane daha büyük kutu dedi. Gelmedi. Evet. on ikinci sezon arkadaşlar açılacak. Hemen bakalım ne yapmışız on ikide. altmış dokuza kadar biriktirmişiz. Olsun. Güç puanı da var orada. Megaları son açacağız arkadaşlar. Evet. mister P'yi elde ettik. Başka bakalım. Karakter bekliyoruz aslında. Evet. Elması aldık. Büyük kutuyu aldık. Evet. Savaş. Üst üste savaş kutularından çıkıyormuş. Evet. Haydi bakalım, altını aldık. Bir büyük kutu daha. Evet, güç puanı. Hemen Sandy'ye verdik. Bakalım on olacak mı Sandy? Çünkü megaları en son açacağız. İki sezon açıyoruz arkadaşlar. Birinci sezonu bitirdik. Evet, mega'ya atladık bu sezon. Son açalım megaları. Haydi bakalım. Bir savaş kutu yine gelmedi bir şey. Evet, büyük kutu. Buradan da bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, elması aldık. Bir büyük kutu daha. Haydi bakalım. Evet, buradan da bir şey gelmedi. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Çünkü biz kutu açımlarına devam edeceğiz. Evet, haydi bakalım. Var mı bir şey? Yok bir şey. Haydi bakalım. Buradan mega'ya atladık. İstiyoruz artık karakter. Bize karakterler ver. Evet, büyük kutu gelmedi bir şey. Savaş kutusu, buradan da bir şey gelmedi. Haydi bakalım. Arkadaşlar tık yazdığı zaman direkt karakter geliyor. Yani bir tık yazarsa karakter geliyor arkadaşlar. otuz üç, otuz üç, evet. Haydi bakalım, bize bir otuz üç altında hangisi var? İşte bu. Karlı da aldık. Güzel. Süper enderleri tamamladık arkadaşlar. Olsun. Evet. Güzel oluyor hesap. Bakalım başka karakter verecek mi?
Evet, otuz birdeki. Evet arkadaşlar, Otis de çıkabilir. Evet, devam ediyoruz. Yok bir şey. Bundan sonraki hesaplarımız P E S'te arkadaşlar. Hemen hemen bütün hesaplarımızı Otis alacağız. Bizi takip edin. Videolarımız geliyor. Haydi bakalım. Büyük kutu gelmedi bir şey. Sa-, ücretsiz. Buradan da bir şey gelmedi. Evet. Mega'ya atladık. Bekliyoruz arkadaşlar. Hala karakter. Şöyle güzel bir karakter istiyoruz. Evet. Size de en son çıkan karakterleri yorumlara yazabilirsiniz. Haydi bakalım. Evet. Neler çıkacak? Bakalım, başka daha kutularımız var. Evet, altını aldık. Büyük kutu. Gelmedi bir şey. Evet, hemen yine Sandy'ye verelim. Verdik Sandy'ye. Evet. Umarım on seviye olur Sandy. Haydi bakalım buradan. on seviye olursa arkadaşlar megalarda dokuz on yazdırma şansımız var. Evet. Bekliyoruz artık karakter. Çıkacak mı bakalım. Bence çıkacak hala karakter şu megalarda. Evet. Bize Leon istiyoruz arkadaşlar. Leon çıkarmak için uğraşıyoruz. Hiç Leon çıkartamadık efsanevilerden. Evet, artık sona geldik. Bakalım. Evet, bunu da verelim. Bakalım Sandy on seviye olmayacak gibi ama hemen bir Sandy'yi on seviye yapmaya çalışalım. Evet. dokuzda kaldı arkadaşlar. Olsun. dokuzda kaldı. on olmadı. Devam ediyoruz. Hemen ücretsiz kutuya geldim bir şey. Evet. Ne geldi ücretsizde? Jeton katlayıcı gelmiş. Evet arkadaşlar, hemen evet buradan da verdik ama yine de olmuyor. Şimdi önceki sezon megaları açıyoruz arkadaşlar. beş yazdı. altı yazarsa, yedi yazarsa iki karakter arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir oranlara bir altı yazdı. İşte bu. İşte bu karakter geliyor arkadaşlar. Evet, bakalım hangi karakter geliyor. Bastık. Yıldız gücü. Ha evet, aynen. Sandy'nin yıldız gücü de geldi. Yükseltince olsun. Evet, otuzdaki beş yazdı.
kırktaki mega beş yazdı yine. Bir karakter daha ver bize hadi ya. kırk beşteki evet. Bastık dokun taktiğiyle altı yazdı işte bu. Yine mi yıldız gücü? Evet arkadaşlar, Piper işte bu be. Piper'ı da aldık destancı. İlk destansımızı aldık ya. Çok güzel, Piper'ı aldık. Evet elli birde hadi be bir altıda yedi yazarsa iki karakter. Evet beş yazdı. Artık sonlara geliyoruz. altmıştaki işte bu, bir tık daha, bir karakter daha mı geliyor? Bastık. Evet. Evet arkadaşlar, Max ikinci gizemlimizi de aldık ya. Çok güzel. Gerçekten on numara oldu. Evet. Sandy'yi yapamadık ama on seviye. Evet, bir karakter daha geliyor. Bir karakter daha geliyor. Hayır, aksesuar. Ha, aksesuar vardı Sandy'nin, doğru. Sandy'yi unuttuk. Evet. Bir iki tık dokuz yazdı arkadaşlar. yedi, evet yedi yazdı. dokuz ama yedi. yedide dokuz oluyor arkadaşlar yine. Evet, birincide aksesuar geldi. İkincide karakter istiyoruz. Evet, güzel Fang'i de aldık. İlk ikinci kromatiğimizde. Sonda coştuk yani gerçekten. Son şeyde baya bir iyi gittik. Hemen güç puanınızı da verelim sen diye. Evet arkadaşlar, bakalım neler elde ettik. Gerçekten güzeldi hesabımız. altı karakter mi? on beşte evet altı karakter. Carl, Jackie, Piper, Max, mister P, Fang. altı karakter arkadaşlar. dokuzu yazdırdık. yedi ama dokuz yazdı. Evet, çok güzeldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuza like atalım, abone olalım, bildirimleri de açalım. Evet, P E S alacağız bu hesabımıza da. Evet arkadaşlar, biz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.